Için biliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni yılınız, yeni yaşınız uğur getirsin sizlere diyelim.
Aa,
Neler hissediyorsunuz? Bugün de çok fazla e, dostunuzu yalnız bırakmayacak sizi. Neler söylemek istersiniz?
evet. Ee, bayağı uzun zamandır görüşemediğim arkadaşlarım var. Hepimizin setleri e, yoğundu. O yüzden bir denk gelemedik bir türlü. Bugüne kısmet oldu. Öyle küçük ufak bir yemek yiyeceğiz aslında.
Ne hediyeler var yakın dostlarınızdan?
Çok büyük bir şey yok. Daha görmedim ama hediye onlar zaten vakit yani vakitleri bir kere hediye.
Açıldı mı hiç hediye paketi?
Çünkü hepimiz çok yoğun çalışıyoruz biliyorsun. Yoğunluktan öyle.
Proje...
Kaç kişilik bir grup efendim? Doğum günü listesi arkadaşlarınızı çağırırken zorlanıyor musunuz doğum gününüzde? Çünkü davet edemedikleriniz darılıp kırılıyor mu?
Öyle deme şimdi çok var. Çünkü küçük bir grubuz bugün. Ee, çok büyük bir şey yapmak istemedim çünkü Ramazan biliyorsunuz iftardan sonra. Sizin de bu arada Ramazanınız <laughs> kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, şey oluyor yani e, zor oluyor hepimiz aynı anda bir arada olmak. Çok kalabalık olunca da anksiyete falan da geliyor <laughs> bana. O yüzden böyle küçük aile arasında diyebiliriz aslında çok yakın arkadaşlarımla olacağız.
Projeyi soralım. Devam eden bir projeniz var. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Evet, güzel gidiyor. Reytinglerimiz de güzel. Bakalım eee, güzel olacak yeni sezonla sonuna doğru. Konuşamadım şu an yağmur başladı. Sezon sonuna doğru bayağı sürprizlerimiz var.
Yeni yıl, e, yeni yeni yaşını size aşk getirecek mi yoksa para mı, mutluluk mu, neyi arzulayacaksınız pastayı üflerken?
Sence? <laughs> Vallahi iş tamamen sadece güzel işler yapmak. Öncelikle sağlık tabii ki. En önemlisi o. Onun dışında çok önemli bir şey yok. Başka bir şey sorma.
Tamamdır efendim. Var mı sorusu olan?
Evet, şeker pembesi ceketi de soralım da.
<laughs> Yine geldik. <laughs> Yine geldik. Bitti kostümler. Ee, ne çok mu şeker pembesi ya deme öyle. Disko topu gibi
Biraz pud- pudrayı da çalıyor ama
Tatlı olmuş.
hissediyorum kendimi zaten.
güzel.
Kapatacağım her yerimi.
Çok tatlı olmuş. Bizler çok beğendik.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, var mı sorusu olan?
Çok mersi. Bekliyorlar zaten. Buse beni parçalayacak.
Peki, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Sağ olun. Doğum gününüz kutlu olsun tekrar.
Merhaba, kolay gelsin.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Merhabalar.
Evet, Sibel Hanım'ın teşekkürler, sağ olun.
Onur.
Aldım.
Teşekkürler.
Bunları da aldım. Tamam, hazırız. Geldim kenara.
Allah.
Hazır mıyız? Evet, Sibel Hanım'ın doğum günü. Bugün de yalnız bırakmıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz doğum günüyle ilgili?
Evet evet. Öyle vallahi hem iftar açalım dedik beraber hem de doğum gününde yanında olalım dedik. Bu arada hayırlı Ramazanlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Öyle.
Siz neler yapıyorsunuz efendim tanışalım.
İyi kardeşim, alanı olsun. Arkadaşımızın yanında olmak istedik. Geldik.
Ne hediye alındı? Var mı hediye, sürpriz hediyeler?
<laughs> Söylemeyeyim ya.
<laughs> Çay, çay.
Önce bir Sibel görsün o söyler.
Şey de soralım efendim, geçtiğimiz günlerde de hani kilo vermeyle ilgili bir Yıldız Hanım'ın çağrısı olmuştu. Filmden dolayı almış olduğunuz kilolarla ilgili. Verilmeye başlamış, biz görüyoruz ama daha da hedef var mı?
Yok ya artık.
Benim hiç öyle bir çağrım olmadı. Siz abarttınız müthiş başlıklarınızı, hiç öyle bir şey yok. Ben onu her haliyle beğeniyorum.
Aha.
Sonuçta bence yaptığı şey inanılmaz bir şey zaten. Türkiye'de bence bir ilk değil mi? Yani bu kadar kilo alıp proje için sonra anında da verebilmek hakikaten büyük bir mucize.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ben de gurur duyuyorum o yüzden.
Bunu yapan Hollywood'da bir Batman var, bir de siz varsınız Batman.
Yok canım ya, her aktör yapar abi. İşimiz bu, ne olacak yani.
Şu an nasıl efendim, formda görünüyorsunuz.
İyiyim iyiyim çok şükür ya. Bayağıca bir verdim. Ee, biraz daha sporla destekleyip yaza inşallah eski formuma kavuşacağım.
Projeleri soralım, neler yapıyorsunuz çok kısa.
Vallahi evde bir bebek projemiz var işte. En büyük proje o. <laughs> Onu, onu büyütüyoruz itinayla. Ee, her hafta yeni bölüm. <laughs>
Her ay.
Ee, onun dışında da bir şeyler var. Okuyorum, ediyorum. Bakalım inşallah en güzelini seçip.
Söyle, sürpriz mi oldu? Söylemeyecek misin? Tamam hadi.
Yok.
Hmm.
Söyle.
İnşallah en kısa sürede ekranlara geri döneceğim.
Efendim, e, geceler sizde, gündüzler annede mi? Nasıl geçiyor o saat paylaşımı?
Annesi anlatsın.
Bence de, de- dengeli ya. Yani fark etmiyor. Bazen gece onda oluyor, bazen bende oluyor.
Yok ya, biz görev dağılımını güzel yaptık açıkçası yani.
Evet evet. Aynen. Güzel oturttuk.
Siz hangi görevleri üstlendiniz efendim? Ee, Yıldız Hanım hangi görevleri üstlendi? Çok kısa.
Oyun. <laughs>
Süper.
Ben oyun arkadaşıyım.
Oyun oynama.
Kızımı tabii mıncıkladı.
Süper.
Saçını çektiği kişi falan benim. Ee, onları öğrendi sağ olsun ama ben her şeyi yapıyorum açıkçası ya.
Bir bakıcı ihtiyacı var mı acaba?
Birkaç konu.
Ee, böyle bir durum var mı?
Şu an yok. Annelerimiz de var zaten yanımızda her daim. O yüzden şu an bence iyi gidiyoruz. Yani bebeğimiz de çok uysal maşallah diyeyim.
Çok şükür, evet.
Evet, e, o yüzden güzel bence şu an. Yani bir sıkıntımız yok.
Çok sağ olun. Var mı sorusu olan? Ekstra.
Ee, bebek neleri değiştirdi hayatınızda?
Bak çok yani çok şey değiştiriyor.
Vay, bir insanın hayatı bence bebekten önce bebekten sonra diye değişiyor. Ee, bir kere ruhen değişiyorsunuz yani. En büyük bence onu değiştirdi. İnsanın duruşunu, kafa yapısını değiştiriyor. Sorumluluğunun çok daha fazla arttığını hissediyorsun. Yani kaygı yükleniyorsun birazcık da açıkçası. Ya dünyanın en güzel duygusu bence çocuk sahibi olmak ama e, gerçekten de beraberinde bir kaygıyı da getiriyor, getirmiyor değil. E, ama onu yaşamak da güzel bence.
Peki o zaman.
Yıldız Hanım, siz neler söylemek
Kesinlikle katılıyorum. Gerçekten imzamı atıyorum. Hakikaten öyle. Yani bir yandan dünyanın en güzel duygusu ama çok da korkutucu. Ee, o yüzden kaygılar yükleniyor böyle.
Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Aynen. Aynen, kesinlikle öyle.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Kardeşler görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Detay alabilir miyiz efendim? Işıkları
Hanım'ın doğum günü. Bugün de yalnız bırakmadınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi heyecanlıyız. Bakalım güzel bir gece olacak inşallah. Yemeğimizi yiyeceğiz. Öyle.
Efendim, e, Çağrı Bey'i görmedik. Neler söylemek istersiniz?
Çağrı sette.
Ha, sette mi kendisi?
<laughs> O yüzden gelemedi, evet.
Süper. Hediye, hediyeler alındı mı?
Alındı.
Ah.
Biz şimdi sekiz Mart'ta bir kız e, gecesi yapacağız.
Süper. Yaz geliyor.
Siparişim oraya gelecek. <laughs> Evet, yaz geliyor inşallah.
Biz de merakla bekliyoruz. Efendim hamileliği soralım. Yaz geliyor. Neler söylemek istersiniz?
Yani artık şu son iki ayın çok hızlı geçmesini diliyorum. Böyle zamanın nasıl geçtiğini anlamamayı diliyorum inşallah. Çünkü artık hani hadi gibi bir durum var. Tabii zamanında olsun da.
Ee, sizi en çok zorlayan neydi efendim bu dönemde? Onu soralım.
Beni en çok zorlayan ilk aylarda sanırım mide bulantıları oldu.
Aha.
Sonrasında muhtelif şeyler yaşadım. <laughs> Hani
Efendim en çok ne aşerdik?
yani şöyle, öyle çok aşerdim gibi değil. Benim canım her gün bir şey istedi ama normalde de istiyordu zaten. <laughs> O yüzden çok ayıramıyorum ama galiba böyle e, sakız olabilir.
Sakız.
Böyle Big Bubble'lar, öyle şeyler.
Oh. Hmm.
Çağrı Bey'i böyle Tekirdağ köfte almaya göndermişliğiniz var mı?
O çok bekledi bu arada ama öyle bir şey olmadı.
Diyor, çok da rahat geçmiş aslında diyebilir miyiz yani sizler için de?
<laughs> Diyebiliriz.
Beklemiyorum ama.
<laughs> Dışı sizin için.
Baba tarafından efendim böyle daha da e, evhamlar başladı mı? Şimdi babalık duygusu tabii ki de daha farklı ama siz bir şey istediğiniz zaman hemen gece saat üç dört kalkıyorum gidiyorum alıyorumlar. Var mı? Yüklendi mi onlar?
Çağrı Evham da zaten sette de öyleydi yani. Hani at döndü, ben arkasında mıyım, öyle mi oldu? O yüzden çok dikkatlidir o konularda.
Yaz ismi kim tercih etti peki?
Çağrı.
Ah.
Bir gün uyandık ve yaz olsa nasıl olur dedi. Süper olur dedim ben de. Çok severim yazı zaten.
Hı hı. Rüyasında mı görmüş peki?
Yok.
Hani öyle bir <laughs> Çok da ne kadar kaldı son olarak da soralım.
<laughs> İstihareye yatmış. <laughs> Yok. İki ay kaldı.
Maşallah diyelim o zaman. Biz de sağlıklı bir şekilde de olsun diyelim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Amin.
Var mı sorunuz Samet?
İnşallah.
Yok. Tamam. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Hayırlı Ramazanlar.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Bir detay alabilir miyiz efendim?
Tabii.